Evet, merhaba. Bugün Sarı Mehmetler Yaylası'ndayız. Antalya, Isparta arasında, Sütçüler arasında bir yayla. Gördüğünüz gibi gözünüzün alabildiğine dağlık, taşlık. Gece burada geçirenler de var. Antalya'dan gelenler var. Evet, yaylada geziyoruz.
Atma onu Günhan. Ne yapacaksın onu? Onu ne yapacaksın?
Evet, yayla gözün alabildiğine uzak ve büyük.
Getir.
Biraz yürüyüş yapalım şimdi yaylada. Etraf çok doğal. Her yerden kaynak suları akıyor. Buz gibi. Suyun altında elini bir dakika tutamıyorsun. Evet, biraz yürüyelim bakalım.